Pazar olsun abi. Buna ne istiyorsun? Buna ne istiyorsun abi? Buna ne diyorsun?
yirmi altı.
yirmi altı kısır kurbanlık, öyle değil mi?
Dur bakalım Hasan.
yirmi altı diyor.
Emmi kaç lira bu?
altı hisse, altı hisse rahat olur. beş ise tam olur. altı olmak olmasa da arkadaşlar. beş hisselik. yirmi altı lira istiyor. Kurbanlık.
Emmi bu yüklü mü ya?
Kurbanlık.
Diyeceğim abi. Güle güle hayırlı.
Burada bir tosun var. Tosun dişini açmış mı, kurban oluyor mu kardeşim? Tosun kurban oluyor mu? Kapaklı yani. Ne istiyorsun buna? otuz lira. Kaç kilo gelir bu? Canlı
iki yüz altmış kilo.
iki yüz altmış kilo kargas. iki yüz altmış kilo kargas veriyor diyor arkadaşlar. İşte otuz lira diyorsun, öyle değil mi? otuz dedin, öyle değil mi? otuz bin lira para istiyor arkadaşlar. altı hisse desen beşer liraya gelir hisse başı. Şöyle bir bakıyoruz pazara.
Sen eve bırak. Eve bırak, eve bırak.
Malım var, kamyon dolu.
Hiç hatırımız yok.
Bu düveyi aldınız mı abi?
He.
Hayırlı olsun. Kaç lira oldu?
Ne, ne diyorum adamlara, parayı benden alın diyorum.
on beş.
on beş buçuk.
Şey diyor mu?
Çok iyi almışsınız. on beş buçuğa bu düveyi almışlar.
Bak hele ben gidiyorum. Kantar açacağım.
Kurbanlık için.
Hiçbir şeyimiz yok, değerimiz yok.
Hem aklım yok,
Yanında.
on beş buçuk arkadaşlar.
malım var, mal rapada değil, rapa bulamıyor.
Ya Allah Allah. Sana bir şey de yeğenim ya.
İki de gelmişim vallahi.
Sen tamam ben gidiyorum.
İşin gücün rast gelsin.
Hadi.
Senin bir şey var mı? Bir şey var mı sattık?
Yok abi.
Şunlara ne diyorlar acaba, sahibi var mı? yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki Kurban Bayramı'na yaklaşık sekiz gün var arkadaşlar.
Şeyle pazarı geziyorum.
He?
Ama diş açmış mı bu düveler başka?
Tövbe estağfurullah. Adam YouTube çekiyor, bana küfür ettiriyor.
<laughs>
<laughs>
Bir pazarlık yapın.
Ne diyor ki?
Bunlar diş açmış mı başkan?
Bunlar diş açmış. Hepsi yaylımdan abi.
Ne kadar fiyatları bunların?
Vallahi on, on bir, on iki, on üç o arada gidiyor.
Evet, on, on bir, on iki, on üç. üç ise gelir mi? Bunlar iki, iki hisseye mi daha güzel olur?
Efendim? İki hisse, şu üç hisse, bu üç hisse, o iki hisse.
Evet.
Ya bir batman geldikten sonra hisse hisse.
Aynen öyle. Hayırlısı olsun. İşin rast gelsin. Sağ olasın. Camız senin mi genç?
Benim abi.
Camıza ne istiyorsun erkek? Erkek camız öyle değil mi?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Kaç kilo gelir bu, tarttırdın mı?
iki yüz, iki yüz, iki yüz elli kilo.
iki yüz elli kilo kargas mı?
He.
Kargas yirmi beş lirada fiyat istiyor arkadaşlar camız arkadaşımız.
Tosunu vereyim abi.
Tosuna ne diyorsun?
Tosun da yirmi, yirmi dokuz lira.
otuz lira. Bu kaç kilo geliyor kargas?
yirmi dokuz lira. iki yüz altmış, iki yüz yetmiş gelir bu.
iki yüz yetmişte bu geliyor kargas. otuz lira hem aşağı yukarı.
Evet.
yirmi sekiz otuz. İyice tosun maşallah.
İnek var.
Yine ne diyorsun?
İnek de yirmi bir lira.
yirmi bir lirada yine diyor.
O da gelir iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo.
Bir tane kurbanlık tosun var arkadaşlar. Biri şu. Bunlara ne diyorsun Yiğido? Bunlar senin mi? Hı. Ne istiyorsun fiyat? İkisine yetmiş lira, otuz beşer lira. Kargas kaç geliyor? Kaç kilo? Tarttırmadım. Maşallah iyice besili. Evet, biri bu arkadaşlar, biri de bu. otuz beşerden yetmiş lirada bu iki tosuna istiyor. Merhaba.
Başkanım buna biz kırk iki milyar istedik.
Merhabalar başkanım. Evet.
Bu kurbanlık olmaz.
Damızlık öyle değil mi?
He, damızlık. Canlı kilosu beş yüz elli kilo falan gelir.
Evet.
Ondan sonra. He, yok öyle öyle olmaz.
kırk iki lira istemiş arkadaşlar.
Tosun, damızlık tosun. Kurbanlıkların var mı başkanım?
Yok kurbanlık yok. Damızlık ineklerimiz var.
Fiyatları ne bunların?
yirmi, yirmi beş. Şu inek yirmi beş. Şu kurbanlık düğemiz var. yirmi iki milyar.
yirmi iki milyar kurbanlık düve.
He. Şu ana ineğimiz var. yirmi üç milyar bak kurbanlık düğemiz.
Kurbanlık yine düve yirmi üç milyar.
He. O arkadaşlar isteyen olursa o, biz o
Bunlar kaçar kilo gelir tahmini?
şu canlı kilo mu?
He.
dört yüz elli kilo, aşağı iki yüz otuz kilo eti var bunun. Bu düğenin.
Çok iyi.
Ha olacağı da yirmi iki buçuk lira olur.
yirmi iki buçuk şurada.
Şu düğe de iki yüz yirmi kilo gelir.
Evet, karlas.
Bu da yirmi bir olur.
yirmi bir çok.
Amca! Amca!
Fiyatları Ahmet Bey her Ahmet Bey fiyatlar normal öyle değil mi?
Şu inek de yirmi milyon bir doğurmuş.
Evet.
Kurbanlık olur. Damızlık ineklerimiz. Şurada bir şöyle bir danal ineğimiz var başkanım.
O da
He, danal ineği. Merhaba abi. Şu da, danası erkek.
hangisi şu danasıyla birlikte on beş kilo süt.
on beş kilo sütü var. He, danası erkek bak bir tane. Çek şunu.
Danasını da çekelim, evet.
Ha.
Dana soranlar da var böyle.
Bu da kaç lira olur? Olanla beraber, beraber çek. Ha. Bu da yirmi beş lira olur danayla.
Evet, danayla birlikte yirmi beş lira.
Danası erkek. Ha, gördün mü?
Danası erkek, evet, bu da güzel. Ahmet Bey her hafta bu burada yeri belli.
Her hafta buradayız. Arkadaşlar numaramızı da verebiliriz.
Gelen arkadaşlar, evet, ver abi numaranı da ver.
Yardımcı da olabiliriz. Numaramız sıfır beş yüz otuz sekiz yüz yirmi altı yirmi üç seksen iki.
Kurban konusunda diğer konular.
Arkadaşlar bize ulaşabilir. Damızlık mal bizde mevcuttur Kayseri'de.
Aynen öyle.
He.
Yeri de Kayseri'de Ahmet Bey.
Kayseri'de yardımcı oluruz boğalıklara. O boğalık tanayı özellikle çek bak. Çiftliği olan arkadaşlar onu alsın.
Evet. Evet. Aynen öyle.
O kırk milyon olur.
Evet.
He.
Evet.
Aşağı yukarı beş yüz elli kilo canlısı var. Bir göster iyice çek abi onu.
Evet. Evet. Şöyle bir çekelim.
Ha. Onu iyice çek.
Bu da damızlık boğa arkadaşlar. Boğa. Bu da damızlık. Boğa da bu.
Arkadaşlar bize ulaşsın. Bu boğalık hele geçmez bir dana.
A Aynen öyle.
Değil mi?
Gerçekten öyle ya.
He. Bu dana hele geçmez.
E, aynen öyle.
Ha. Çek abi.
Maşallah abi. Gerçekten
Numaramızı verdik arkadaşlar bize ulaşsın.
Kaç lira istiyor Mustafa sen?
Buna mı kırk iki?
kırk iki.
Bu kurbanlık olmaz. Bu boğalık amca.
bu boğalık.
Kurbanlık olmaz. Ağzını bozmamış.
Evet. Teşekkür ettim Ahmet Bey.
Başkanım görüşürüz. Arkadaşları bekliyoruz.
Sağ olasın. İnşallah.
Şarkışla hayvan pazarında.
İnşallah.
Burası uygundur.
Sa Aynen öyle. Kurbanlık var. Buna ne diyorlar başkan fiyat?
Bu yirmi yedi bin yedi yüz elli lira abi.
yirmi yedi bin. Merhabalar. yirmi yedi bin yedi yüz ellide bu tosuna diyorlar arkadaşlar. Kurbanlık tosun. İşte bu tosun. yirmi yedi bin yedi yüz elli. Merhaba abi, ne getirdin? Pazar olsun. Ne var abi? Bir şey var mı? He?
Pahalı, pahalı.
Bir şey aldın sattın mı?
Yok hiç.
Piyasa pahalı diyor değil mi? Ondan dolayı. He. Oldu. Pazar olsun. Görüşürüz. Evet, yirmi yedide Tosuna dediler. Pazar olsun. Merhabalar. Düğüye ne diyorsun kardeşim? Pazar olsun.
on dokuz diyor abi.
Kaç?
on dokuz.
on dokuz yirmi düğeler arkadaşlar. Şöyle kurbanlık. Kurbanlık düve, iyi besili düve. Gördüğünüz gibi. on dokuz lira da bu. Kaç kilo geliyor? Tarttırdın mı? yüz doksan iki yüz. yüz doksan iki yüz kargas gelir. Evet, yüz doksan iki yüz de kargas geliyor. Maşallah iyice tosunlarım var. Buna, buna kırk iki diyorsun hemen.
Buna kırk iki lira diyoruz.
He.
kırk iki lira bu. Tosunların hepsi kuru besi. kırk lira.
kırk lira.
Bu da otuz sekiz lira.
otuz sekiz lira. Kilo olarak ne gelir tahminine?
Kilo olarak da altı yüz kilodan başlar yedi yüz kiloya kadar çıkıyor. altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz.
altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz diyor.
Evet, canlı kilo gelir.
Canlı kilo da öyle. Telefonda verebiliyor musun?
Telefonda veririz. Yerimiz Şarkışla'da, büyük yolunda ahırımız. sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz kırk bir yirmi elli yedi numaralı telefondan ulaşabilirsiniz.
Buradan ulaşıp kurbanlık alabilirsiniz.
Evet, ahırımız mevcut. Kurbana kadar da bakarız.
İnşallah. He. Fiyatlar da böyle arkadaşlar. Piyasa da böyle aşağı yukarı, öyle değil mi?
Aynen, piyasada bu şekilde.
Evet. Teşekkür ettim. Sağ olasın.
Rica ederim. Kolay gelsin. Hayırlı yayınlar.
Sağ ol, sağ olasın. Hayırlı satışlar.
Yok geç lan.
Şöyle geç abi. Fiyatlara ne diyorsun? Geç geç, bir şey olmaz.
Geç geç.
Millet seni görsün alsın bu babayı ya. Gerçekten maşallah. Pazarda bir tane diyebiliriz ha. Maşallah diyelim. Buna ne diyorsun baba?
elli lira diyor.
elli lira da buna diyorsun. Çok iyi. Şuna yanındakine
otuz beş.
otuz beşte buna diyorsun. Bu da yedi hisse gelir, öyle değil mi rahat? Rahat yedi hisse de bu gelir.
Şu yedi on altı da olur ya.
altı da o diyelim.
İyi altı olur abi.
Kaçar kilo geliyor acaba bunlar?
Gelir.
Bunu dört yüz seksen beş yüz kargas hesaplıyor da.
Tahminimize
Valla şu yani beş yüz gelir karkas. Bu da üç yüz elli gelir.
kargas. üç yüz ellide bu kargas gelir. Çok iyi. Hayırlı olsun. İnşallah satılır kardeşim.
Sağ ol dayı.
Teşekkür ettim. Sağ olasınız.
Sağ ol, işin rast gelsin.
Nerede?
YouTube'dan izle. Doğa ve Teknik.
Yeriniz nerede? Burada mı? Şarkışla'da mı?
Yok, biz köyde kalıyoruz. Ebesinde.
Şarkışla'nın mı? He. Çok iyi beslemişim maşallah. Küspe vermiyorsun öyle değil mi?
Yok, bunlar kuru arpa.
Kuru arpa. Tam kesilecek hayvan kurbanı.
He.
Oldu. Teşekkür ettim.
Şey değil abim.
Sağ olasınız. Sizi de alayım. Merhabalar kardeşlerim.
Merhaba abiciğim, merhaba, merhaba, merhaba.
Hayırlı pazarlar. Danaları satıyorsun.
Satıyoruz abi.
Bunların hepsi erkek öyle değil mi?
Hepsi erkek.
Şurada mı sizin?
Orada bizim otuz dört tane.
Maşallah. otuz dört tane erkek dana damızlık.
Şavrele simental.
Şavrole simanter. Şunlar şavrole hemen kardeşim.
Evet.
Maşallah güzel danalar ya. Fiyatlara ne diyorsun bunların?
on dörder buçuk diyorum.
on dörder buçuk fiyatları var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Var. Şöyle bir dolanayım. Maşallah hoşuma gitti ya. Çok güzel danalar var. İyi, iyi etmişsin.
Kalite abi.
Bunları alan kazanır öyle değil mi?
Aynen.
Alan kazanır arkadaşlar. on dörde on dört bin lira fiyat istiyor arkadaşımız. İşte danalar var. Şöyle bir de karşıdan çekeyim danaları. Maşallah. Şurada da düveler var. Düveler yirmi lira fiyatları var arkadaşlar. on beş yirmi düvesine göre değişiyor. Düveler senin mi kardeşim? Şurada şavrole tosun var. Buna ne istiyorsunuz? Fiyat otuz iki. otuz iki.
Bu da kuru yemiş iyice mal yalnız.
Ma maşallah, maşallah iyice tuz.
otuz iki diyorum paşa.
otuz iki.
otuz iki diyorum ha.
İyi maşallah, inşallah satılır abi.
İnşallah, inşallah.
Tosun iyice tuz. Bu kaç kilo gelir dayı tahminine?
Tahminler mi? iki yüz seksen gelir.
iki yüz seksen kilo gelir arkadaşlar.
Evet, iki yüz seksen.
otuz iki lira.
otuz iki lira.
Şöyle şarole tosun da bu. İnşallah satılır diyelim abi.
İnşallah.
Biraz önceki danaları şuradan da çekelim arkadaşlar. Şöyle danalar var.